Nöroblastom çocukluk çağının en sık rastlanan ikinci solid tümörü. Nereden kaynaklanıyor derseniz, bizim omurgamızın iki kenarından yukarıdan aşağı inen sempatik zincir dediğimiz bir sinir sistemi var. Bu sinir ağının ilkel hücrelerinden kaynaklanan bir tümör. Bir de nöroendokrin bez olan sürrenal bezden kaynaklanan bir tümör. Yani bu tümörü boyun, göğüs boşluğu, karın boşluğu ve pelvis dediğimiz bölgede görmek mümkün. Ama en sık rastlandığı yer karın bölgesi. Erkeklerde, erkek çocuklarda kızlardan biraz daha fazla gözüküyor. Tümörün gidişatı genelde evrelemesiyle ilgili. Biz cerrah olarak tümörün çıkartılabilip çıkartılamayacağıyla ilgiliyiz. Tümörün en çok prognozunu belirleyen, yani gidişatını, sonucunu belirleyen yapı tümörün evresi ve tümörün yapısı. Yani bazı tümörler daha agresif, daha saldırgan oluyorlar. Bazı tümörler daha yavaş seyirli oluyorlar. Bu en çok 6 yaşa kadar görülen, 3 yaş civarında pik yapan bir tümör. Bu tümörün fark edilmesi genelde rutin ultrason yapılırken, başka bir sebepten ultrason yapılırken görülmesi ya da annenin yıkarken ya da severken çocuğu karnında bir şişlik görmesiyle mümkün. Tabii göğüs boşluğunda yerleşenler için öksürük, solunumla ilgili sıkıntılar, boyunda yerleşenlerde orada büyüyen bir kitle fark edilmesiyle kolayca fark ediliyor. Tümör fark edildikten sonra çocuk doktorunun yapması gereken şey çocuğu onkoloğa, pediatrik onkoloğa yönlendirmesi. Pediatrik onkoloğa giden bir çocukta tümörle ilgili tetkikler başlıyor ve ayırıcı tanıyla ilgili tetkikler yapılıyor. Tümörle ilgili tetkiklerin başında MR, ultrason ve gerekirse BT, özellikle toraksta yerleşimli, göğüs boşluğunda yerleşimli tümörlerde BT gerekiyor. Tümörün bir takım kimyasal artıkları var. Onların olup olmadığına bakıp ayırıcı tanıda nöroblastom tanısı koymak için VMA, nöron spesifik enolaz gibi tetkikler yapılabiliyor. Tümör tanısı konduktan sonra tümörün evrelemesinde en önemli şeylerden bir tanesi tümörün orta hattı geçip geçmemesi. Evre 5'e kadar, evre 4S'e kadar giden bir yapı var. O da şöyle, evre 1'de tümör oburun bir tarafında lokalize ve Bir metastazı yok, yani uzağa gitmiş bir atlaması yok ya da yandaki lenf bezlerine atlaması yok. Evre 2'de tümör gene orta hattı geçmemiş ama oradaki lenf bezlerine atlama var. Evre 3'te tümör orta hattı geçmiş ya da karşı taraftaki lenf bezlerinde de metastaz var. Evre 4'te ise uzak metastaz, akciğer, beyin gibi, karaciğer gibi uzak metastazların olması söz konusu. Bir de evre 4S var ki bu ayrı bir antite. O da ilk bir yaş içinde görülen bir tümör çeşidi ve genellikle karaciğer metastazı ya da kemik iliği metastazıyla beraber geliyor. Ama bu kadar metastaz olmasına rağmen gidişatı, prognozu evre 4'ten daha iyi. Tamamen spontan gerilemesi de söz konusu olabiliyor. Tümör saptandıktan sonra eğer tümör evre 3 ya da evre 4 ve de çıkartılmasında sıkıntı varsa o zaman önce kemoterapi yapılıyor. Biyopsi sonucundan sonra kemoterapi yapılıyor. Kemoterapi sonrasında tümörün ufalması ve tekrar cerrahi girişim yapılıp çıkartılması söz konusu. Tümörün çıkartılması prognozu etkileyen ve olumlu yönde etkileyen bir şey. Tümör çıkartıldığında veya biyopsi alındığında MMIC diye bir patolojik tetkikimiz var ki tümörün saldırgan bir tümör olup olmadığını, agresif bir tümör olup olmadığını göstermek açısından MMIC eğer negatif gelirse o zaman tümörün gidişatında daha umutlu oluyoruz. MMIC pozitif gelirse, yani saldırgan bir tümör varsa o zaman tümörün kemoterapiye, gerekirse radyoterapiye cevap vermesi ya da MIBG ile tedavi edilme ihtimalinin düşük olduğunu söylemek mümkün.